GTA San Andreas nasıl tabletlere ücretsiz indirilir? Bunu göstereyim. İlk olarak Chrome'da bunları boş verin. Bunu ben ödevimde buraya Aptoide yazıyor. Bunu arayın bakın. Install Android App Store. Bunları App Store'da da yapabilirsiniz. Tavsiye ederim bakın. Bu sadece ayarlardan bunu arkadaşlar şey yapacaksınız. Nedir o? Ha, bilinmeyen kaynakları açacaksınız ve buradan indireceksiniz. Tabii ki de ben yaptıydım. Evet, Aptoide'yi indiriyoruz arkadaşlar. İndi mi? Evet, indiriliyor. Zaten 2 dakikada iner. Videoyu alın diyorum da 2 dakikada iniyor dediğim gibi. Yaptım ya. Hı. Ben ne kadar ben bir Asphalt 8 oynayayım. Yine video kapanır kesinlikle. Oyun hayvan gibi hayvan. Oyun yani bayağı bir kötü. Güzel oyun da yani, severim ben bu Asphalt 8'i ama oyun kötü yapmışlar oyunu. Bayağı bir ayıp. Benim tabletim kaldırır ama işte şey, videoda açmıyor bu oyunu. Anlamadım neyse. Bak dondu. Bakın dondu arkadaşlar. Kesin video yine kapanır. Dondu. Sakın yapma onu sen. Tamam. Hayır. İndi mi? İnmiş arkadaşlar Aptoide'imiz. Klasik indiriyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir sorun falan yok. Evet, indi arkadaşlar. Bağlı bir şey geldi. O bağlı ödülü geldi bize. O kadar yıldır girmediğimiz için herhalde verdi. Ya da ilk defa bu oyuna girdiğimiz için. Yani Google Play'dan bu oyunu indirdim. İlk defa Asphalt 8 videoda açılıyor. Evet arkadaşlar, böyle yüklüyorsunuzdur. Bekle, ne oldu lan? Bu donmadı. Bu dondu, hadi güzel, tamam. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz bakın. Virüs falan var ama uygulamada. Siz hemen bunu şey yapın. İndirin GTA San Andreas'ı, sonra silin. Sonraki, sonraki, sonraki. Bunları geçin arkadaşlar. Bunlar önemsiz size. Uygulama arıyoruz arkadaşlar. Buraya GTA San Andreas var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Bakın belki başka mağazalarda. Efendim. Efendim.
Burada.
Gökhan geldi mi?
Gökhan daha yemek yemedi ki.
Yemedi mi?
Hı.
Sen okula mı gidiyorsun? Bu saatte.
Yok la, Gökhan'mış la.
Yanına mı geldin?
Niye? Evet. Buradan GTA San Andreas iniyoruz.
Değilim ki. Ben yemiyorum.
Olur mu oradan?
Ben yemem.
Ye ye. Bak şu tosttan vereyim sana, gel.
Yok yok, sen ye.
Gel gel olsun.
Yemem yemem ben.
Olmaz.
Yemeyeceğim.
Dur şöyle. Şöyle örtünün üstüne gel. Hı. Meyve suyu da getireyim mi?
Buradan iniyor.
Hı?
Hı.
Yok.
Senin ben ağzına sıçayım. İndireceğin şeyim ben.
Hadi in bakalım ya. Sen ben yaparım ben.
GTA sen istiyor oğlum.
Of Gökhan. Yemeğini ye.
İndiriyorum oradan bir garık çıkıyor. Garık çıkıyor. Beni bir yere yönlendiriyor. Orada indir diyor.
Çenem bir durmuyor ha.
Git. GTA'mış. Ben kendim Google'dan indiririm.
Google'dan ye.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Dediğimden daha büyükmüş.
Ne?
Hı. Niye sildin lan?
Oğlum GTA değil ki. İstiyorum uygulamayı da. GTA'ya bak şimdi.
Benim vardı da ben parçaladım. Benim vardı kaçaktı. Bir baktım dondu. Bir vurdum yere Allah'ıma kırıldı hepsi.
Öyle donunca vurulur mu canım?
Bak GTA San Andreas.
Ne yapayım, babam da patlattı.
Donunca düzelir.
Bak 14 milyon 99 kuruş.
Biraz dinlendi mi düzelir.
Ben bunu biliyorum.
Niye vuruyorsun?
Kaç milyon kaç milyon?
Euro hem de.
Euro.
Bedava bulmuşsun vurulur yere.
Yani 24 lira. Oyun. Ben şimdi onu ücretsiz yapacağım. Hack yapacağım.
Gökhan yemeğine bak.
Tamam anne. Üstüne döktüm. Ama update işe yarıyor. <laughs> Onu istemeyin. Lan. Bilgisayar GTA sana GTA 5 çıkmış mı lan?
2000.
He?
Çıkmış.
Nereye çıktı?
Bilmiyorum baba. Ben de masaüstü alacağım. Babam biliyorum.
Bizim var, ben Windows 8 yapacağım da yaptırtmıyorlar. Bir Android yazar. Çıkar benim. Android. Aa yazdım, hemen çıktı. Hile diyor. Ha fullmüş. Hileli mod hileli. Hileli GTA diyor. Hile değil. Ama eğlencesi kalmayacak. Bak böyle GTA falan diyor. Çık çık la. Yok buradan indirme. Burada virüslü oynuyorsun. GTA San Andreas oynuyorsun.
Bunun videosunu izledim. Daha da bir şey yapmadım.
<laughs>
Ben indiremiyorum ki.
Ben vallahi hırsızlık yapıyorum gibi indiriyorum.
Hı?
Cepte netten indirdi.
Cidden mi?
Cepte indirdi. Cepte net diye bir tane yer var. Orada iniyor GTA San Andreas. Hı. Aa, Minecraft'ta çıktı.
Hani ben de. Bakın böyle.
Ama ben buradan indirmem. Ben indirdim 1.5'i.
Ne diyor?
Siktir git dolanmış.
Ben doları sevmiyorum.
Doları ne yapacağım? Al.
Ama Çinliler sahte dolar ver alıyor ha.
Yok bir şey. Yok şey. Şuradan indir diyor bana bak. Şuradan. Lisans ücretsiz. Şuraya bak, Google Play'den indir diyor ya. Adam dalga geçiyor. Baktık orada 19 14 lira falan.
14.99.
Bak.
Anladın mı?
Adam dalga geçiyor bizimle. Biz de bak ne olacak. Bok gibi internet ya. Ne biçim yükleniyorsa. Hadi lan. 14 milyona satın al.
Merhaba kardeşler diyor değil mi ilk önce?
Merhaba.
<laughs> Odasını bilmiyor, evini bilmiyor.
Kim lan?
Yeter.
Bugünlük ne kadardı?
Ha?
Oradan indirebilirsiniz. Arayın bulun işte, bana ne, ben bunu. Ben